Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu seni hep düşünmesini nasıl sağlarsın? Bu yöntemle seni 24 saat düşünecek. 24 saat. İşi gücü bırakacak. <laughs> Çatır çatır seni düşünecek. <laughs> Biraz tuzak başlıklar oluyor. Bunu itiraf etmemiz lazım. Seni düşünmesini nasıl sağlarsın? Seni 24 saat ilgisiz bırakmamasını nasıl sağlarsın gibi konu başlıkları çok çarpıcı olduğu için maalesef genç kızlarımız, genç erkeklerimiz bu tarz şeyleri sevdiği için bunlar biraz tuzak başlıklar oluyor. Bu itiraftan sonra hemen konumuza geçiyoruz. Yarım kalan aşklar aklınızdan çıkmıyor. Yarım bırakılma duygusunu yaşatan kişi kimse böyle düşündürür. Aslında beynin bize oynadığı güzel oyunlardan bir tanesi bu. İnsanlar tamamlanmayı seviyor ve tamamlamayı seviyor. Birine kendimizi tanıtmayı çok seviyoruz. Beni tanısaydı çok severdi. Ah beni bir tanısaydı, yeterince tanıyamadı ondan. <laughs> Ünlü padişah Şehriyar, Şehrazat'la olan dillere destan aşkını biliyorsunuz. Kanlı bir hükümdar. Hükümdarın aldatılmasının sonrasında diğer kadınları öldürmesi, Şehrazat masalları yarım bırakarak hükümdarı merakta bırakmıştır. Hükümdar da ertesi gün bu masalın devamı nasıl gelecek diye merak ettiği için Şehrazat'ın hayatta kalmasını sağlamıştır. Binbir Gece masallarda böyle doğdu rivayet edilir. Zeigarnik etkisi diyoruz ya da Zeigarnik etkisi diyoruz. Zeigarnik etkisi nedir? İnsan bilinci yarım kalan şeylere çok odaklanır. Sovyet bir psikiyatr tarafından iddia edilmiş, varsayım diyebiliriz. Bir restoranda bir garsonun siparişleri yazmadığını fark etmiş. Merak edip sorduğunda da garsonun verdiği cevap şu olmuş. Sipariş alırken ben bunları aklıma yazıyorum. Masaya getirdikten sonra da siparişleri aklımdan siliyorum. Bu hipotez bu şekilde bulunmuş. İnsanlar üzerinde bu deneyler yapılmış. Bir kitabı yarıda bırakıp başka bir işle meşgul olmaları gerektiğini söylendiğinde kendilerini o sonraki yaptıkları işe konsantre edemedikleri görülmüş. Akılları hala yarım kalan kitaptaymış. Ben bazen şarkıları yarım bırakıyorum, bana yazıyorlar. Şeniz Hanım lütfen şarkıları tamamlayın. Ben de diyorum ki tadımlık bu. Yarım kalan şarkılarda da var bu. Bir yerde radyoda bir şarkı dinlediğinizde inmek zorunda kaldığınızı düşünün o arabadan. Şarkı dilinize dolanır. Sürekli bütün gün onu mırıldandığınızı hissedersiniz. Bunlar başınıza gelmiştir. İnsan beyni bize böyle oyunlar oynayabiliyor. Şimdi Şehriyar'ın hikayesini anlattım ben size. Kül Kedisi de biliyorsunuz. Kül Kedisi masalını ben çok severim. 12'de gelmesi gerekiyordu. Çünkü arabası bal kabağına dönüp üzerindeki elbiseler eski elbiseler hale geleceği için 12'den önce gidiyordu. Prensin aklında kalıyordu. Ya bu seni düşünmesini nasıl sağlarsın konusu kadın erkek fark etmiyor şu anda söylediğim. Yeni tanıştığınız biriyle yani sohbet çok güzel ilerliyor ve siz oradan ayrılmak istemiyorsunuz. Onun bütün büyüsünü bozuyorsunuz.
Kül kedisi gibi 12'den önce gelseniz, buradaki 12 mecazi anlamda da siz o sohbeti yarım bıraksanız bazı şeyler çok daha güzel olacak. O heyecanın verdiği bir şeyle o insanı çok fazla tanımaya meylettiğiniz için bu konu sarkıyor. Demek ki yeni tanıdığımız birine de sohbetlerimizi kısa keseceğiz. Kendimizle ilgili çok fazla şeyler anlatmayacağız. Hemen anlatmayacağız. Arkası yarın olacak. Diğer bir yöntem de bir sırrına vakıf olmaktır. Sırlar insanları birbirlerine bağlar. Sırrınızı verdiğiniz insanı düşünürsünüz. Hele küs olduğunuzda <laughs> eyvah eyvah. <laughs> Sırrınızı verdiniz, bitti. Yani sana sır verecek. Durmadan seni düşünür ya o sırrı <laughs> açıklarsa diye. Bu yasak madde kullanan insanlar birbirlerine çok yakın olurlar. Hepsi çünkü bir sırdır bu. Ve birbirlerini sürekli görmek isterler. Seninle bağlarını kurmazlar da birbirleriyle bağlarını kurarlar. Onlar da birbirlerini çok düşünüyorlar. Birinci madde Zeigarnik etkisi dedik. İkinci madde sırrını öğrenin. Muhakkak sizi 24 saat düşünecektir. Gizemli olun dedik. Gizem de bir yerde yarım bıraktırmaktır o insanı. Her şeyinizi anlatmıyorsunuz. Yarım bırakıyorsunuz. Aslında şöyle düşünmeniz lazım. Siz birinin yanında mutlu oluyorsunuz. Neden mutlu oluyorsunuz? Onu düşünüyorsunuz. Bir düşünün bakalım. Size nesi iyi geliyordu? Kişi kendinin yerine koyacak. Yani sağlıklı bir ruh hali varsa, sağlıklı bir ruh yapısına sahipseniz acılardan zevk alan <laughs> acılardan zevk alan biri değilseniz eğer, sizin düşündüğünüz insanlar sizde nasıl bir iz bırakıyordu? Bir düşünün bakalım. Neden düşünüyorsunuz o insanları? Bu da aynı şekilde. İlişkilerde de bunu uygulayabilirsiniz. Yeni tanıştığınız birinde de uygulayabilirsiniz. Ayrıldığınız insanda da bunu uygulayabilirsiniz. Kalabalık bir ortamda sohbeti çok iyi olan bir arkadaşın birdenbire ben yatmaya gidiyorum, ben kalkıyorum, eve gitmem lazım dediğinde kalabalık zaten dağılırdı. Birden kesip gidiyor. Sohbeti çok güzel olan insan ve fazla kalmayan insan. Çok konuşup boş konuşan insanlar pek akılda kalıcı olmuyor. İyi ki gitti falan <laughs> diyorsunuz ya. İyi ki gitti dediğimiz insanlar var.